Bugün gördüğünüz gibi Toca Boca girdim ve ücretsiz hediye gelmiş. Onu alacağım. Ve bu videonun amacı bu yani bilmediğim yerlere girip eşya toplayacağım. Yani böyle bir sürü yer var. Şimdi ücretsiz hediyemizi alalım. Evet, ücretsiz hediye yerim açıldı. Şimdi ücretsiz hediyemizi alalım. Karakterimizi alalım. Altından gelmiş kutu. Evet, kutu altından gelmiş. Evet. Açtı. Oo. Yani bunlardan vardı ama yani bunlar boşuna gelmiş ama şurada güzelmiş. Bir dakika. Kapayalım. Açılmış. Ama bu flüt güzelmiş yani. Beğendim bu flütü. Yani başka ne bunlar falan gelmişti. Sadece yani alacağım ya, bir şey yok yani. Ama abi. Çünkü gerek yok böyle bir şey yani. Ama Toca Boca'nın yaptığı her şey güzel olur. Şuraya koyacağım. Ya arkadaşlar bana bunlar kayboldu. Bunları nasıl alabilirim? Bana bir söyler misiniz? Sadece kutu duruyor. Kutu. Ve onun yanında da bir tane çiçek. Bu çiçek bir yani olacak, tamam mı? Yani bu çiçek olacak. Bunu buraya koyacağım. Şimdi gezimize başlayalım bence. Gezimize başlayalım. Bunun için oyunu sıfırlayacağım. Çünkü yeni ev yapacağım. Ve bir tane hikayem olacak? Evet. Bir tane hikayem olacak. Evet. Oyuna ana ekranına geldim. Böyle bir şey. Ve kalpler çıkıyor yandan, bakın. Bakın döndürüyorum ve yandan bir sürü bir sürü böyle kalpler çıkıyor. Çok güzeller. Şimdi oyunu sıfırladım mı? Bastım. Evet arkadaşlar, oyun şu anda sıfırlandı. Merhaba, lütfen devam etmek için doğum tarihine. Tabii ki de ben hemen girip geleyim, görmeyin. Yani arkadaşlar o da sıfırlıyordu. Ben karakter sıfırlamayı yapamadım çünkü 10 yaşındayım ve yani doğum tarihimi yazdığımda yanlış çıkıyor. Neyse girelim.
Evet, oyunu sıfırladım. Sadece evim duruyor. Onu da hemencik siliyorum. Sildim. Şimdi karakter yapımına geçelim ve buradaki yerleri gezmeye başlayalım. Tabii ki de anne ve çocuk ve minik çocuk olacak. Evet. Evet, oyunum sıfırlanmış. Şimdi karakter yapımına geçelim. Evet, ilk baştaki karakterim yani minik çocuk Ece. Onu yapacağım. Yapacağım. Şimdi ilk başta ten rengini seçelim. Böyle bir ten rengisi olsun. Saçı ise hangisi olsun? Bence bu yakıştı. Evet, bu yakıştı. Erkek kısmında böyle bir saç modeli var ama ben bunu yakıştırmadım. O yüzden onun hemen yanındakini alıyorum. Gözler dursun, burnumuz bu. Kaşımızın rengi tabii ki. Aa, saçın rengi hiç uyumlu değil ki. Bu güzel bence. Gözü tamam, burun rengi de tamam. Bu da bu renkten olacak. Yaşasın oldu. Evet, çile olacak. Gamzesini olmayacak. Çile olmayacak. Buraya geldiğimizde kıyafetler. Ben bir tane seçeceğim. Acaba hangisini seçsem? Şimdilik şuradaki kıyafeti seçeceğim. Bunu çok seviyorum çünkü. Evet, çektim. Ama dizim deniz analı olacağı için, deniz yani kızıyla ilgili olacağı için onu seçemem ki ben ama. Evet, bu olacak. Bir karakterimiz hazır. Şimdi ise babayı yapıyorum. Babanın rengi bu. Aa, saçın olsun babanın acaba? Babanın saçı bu kadar da kötü bir şey olmasın. Bence bu ideal. Çünkü bu bence de ideal. Yani bence de ideal. Burnumuz bu. Bence çok tatlı. Bu, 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 bu. Aa. Burada da değil.
Evet, gördüm. Bu olacak çünkü burada bunlardan var. Bence yakıştı. Şimdi ise annemizi yapalım. Evet, annemizi yapalım. Annemizin ten rengi. Annemizin saç rengi. Saçı rengi. Gözü, burnu, kaş rengi, ağzı tamam. Evet, şu an buraya basıp bunu yapıyorum. Evet. Ve ablam. Evet, bu. Tamam. Bu. Bu. Sonra git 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 git. Git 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 git. Dur. Bu. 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 Hayır. Bu. Bu. Yaşasın. Tata oldu. Bunu sil. Bunu sil. Başka da karakterimiz yok. Ailemiz kısacası böyle ve bir tane de minik bir çocuk. Erkek çocuk ama bu. Bu. Git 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 dur bu. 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 Yok. Bu yok. Neydi bu? Bu. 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 Evet, bu da oldu ve ailemiz tamamıyla bitmiştir. Şimdi evleri olmayacağı için dizimizin çekileceği yere gidelim hemen. Evet arkadaşlar, ailemiz gelmiştir. Yani ailemiz geldi. Çok mutluyuz. Ailemizin yaptığım adlar. Emine adı. Annenin adı. Evet arkadaşlar, bu küçük çocuk Ece, Kaan. Yani bunların adlarını daha düşünmedim ama düşüneceğim yani. Neyse artık başlayalım, baba tutun. Evet, şimdi dizinin çekileceği yere birlikte hepimiz gidelim mi? Evet, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, dizinin çekileceği yere gidelim hemen. Burası da değil.
No. Dur. Buraya giriyor. Hayır. Dizinin çekileceği yere. Burası. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizinin çekileceği yere geldik. Buralarda insanlar olmayacak. Onları falan hepsini teker teker kaldıracağız. O zaman işleme başlayalım. İşleme başlayalım. Bak başlayalım da başlayalım. Bu balığı da alalım elimize. Elinize alın. Bir dakika, şunu bir elisine alsın. Bunu taşısın. Yani bunu burada, bunu alamıyoruz zaten. Burada dursun ama. Ya arkadaş. Şuraya koyalım bari, dursun şurada. Aman bu da burada. Burada serbest bırakalım. Gitsin dursun burada. Evet, şu an hadi dizimizi azıcık çizmeye başlayalım. Yani herkesi geldi zaten. Evet, başladık. Of. Çocuklar biz gidiyoruz. Siz gizli yerimizde kalacaksınız. Oyuncaklarınızı alın. Aa, kıyafetlerimizi de alalım. Hadi gelin gidelim biz çocuklar. Ablam gelin. Ablam da mı gidiyor? Evet. Uf ya, ablam da gitti. Acaba ne yapacağız? Ben kıyafetimi oynayacağım. Aa, babamın kıyafeti var, bizim yok değil mi ya? Haksızlık değil mi? Neyse girelim, gel gel. Girilmiyor neyse. Burası bizim oyun yerimiz. Tabi girmez. Şalak. Sen şunu şalak. Gezelim mi? Evet gezelim. Altınlarımızı da saklayalım. Hı? Çünkü bunlar bizim. Evet. Müzik değiştireceğim. Ah, bugün hiç kimseyi yakalayamadık. Ah. Gel buraya gemi. Geldim geldim geldim. Bugün hiç kimseyi yakalayamadık. Sinirimi bozdu. Gel birazcık karaya çıkalım. İnsan var mı? Yok ki. Woohoo. Oha. Oha. Bunları direkt ben yakalamamız lazım. Evet hadi. Aa, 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 bırak, ha, bırak, bırak bizi, bırak, bırak.
Patron nefes alamıyorlar. Bırakma. Yürü gidiyoruz. Oh. Oh hay. Çocuklar nerede? Çocuklar burada mısınız kardeşlerim? Nerede? Buradalardır. Evli kardeşlerim? Kardeşlerim yok baba. Baba yok. Nasıl yok? Emin misiniz? Bak gerçekten de yüzeye çıkmamız lazım. Çıkın. Hayır. Hayır, ilk başta benim gitmem gerekiyor. Aşkım dur. Hayır. Kardeşlerim. Kardeşlerim. Yürü yürü, bas bas, annesi babası geliyor, bas. Çık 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 karaya, çık karaya karaya karaya, çık çık ya git. <laughs> Ne yapıyorsun, onları ver. Bırak bize. Bırak bırak. Git çık. Ben bilmiyorum. Kardeşim. Kardeşim. Anne. Tamam yok, geçti. Geçti tamam geçti. Teşekkürler. İyi ki varsınız. Böyle insanlar tabii ki kaldı mı bilmiyorum. Rica ederim alın size. Teşekkür ederiz. Sizi böyle balık gibi tutanlara sakın kanmayın. Alın size bir bot. Bir de iki tane tamadan vereyim. Biz deniz kızı olduğumuz için gerek yok. Tamam, sadece bir bot vereyim. Eğlenirsin belki. Teşekkürler. Burada da bir bunu da versin. Yardım ve tamam. Hadi görüşürüz. Hayatta bu kadar iyi bir insan görmedim ben. Kardeşlerim gelin bakın. Oley ben bineceğim. Bım bırı bım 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 bırı. <laughs> Oley ben bineceğim. Ben de bineceğim. Ben bindim. Ama ben binemiyorum. Şuraya. Şöyle evet itiyorum. Yaşasın. <laughs> Oh çok eğleniyorlar. Biraz de tabii ki. Çok eğlenceli bence. Evet evet. Çocuklar hadi gelin. Woohoo, it bir jabra itiyoruz. Ben de bindim anne, bizi itsenize. Tamam çocuklar. <laughs> İterler. Evet çocuklar hadi girin artık. Biz kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Bunları koyalım. Dursun burada bunlar. Tamam. Evet çocuklar. Hadi artık yatın. Tamam anne, bay bay.
Evet. Benim bir yere gitmem gerekiyor. Çekilin, üstümü giyineceğim. Evet. Bu daha yakışıklı olurdu. Senin hayatında başka birisi mi var? Geldim bana yakışıklı oldum diyorsun. Yok, hayır. Anne hayır. Hayatında babamın başka birisi yok. Tamam. Gel aşkım gidelim. Uhu. Eğlenceli. Evet biliyorum. Part 2'ye gelin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Part 2'ye gelin. Görüşürüz.